Not ve uyarı. Bu video tamamen ERDEM SIRT abiye eleştiri artı egoist bir şey söyleme olacaktır. Benden bu kadar, iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben Berat. Bugün size bir uzun sonra en çok eleştirme istediğimiz istediğiniz ERDEM SIRTLI abi eleştiri yapacağım. Artı bir de egoist, egoist söyleyeceğim. Ve arkadaş dedi ki abi ERDEM SIRTLI abi eleştirmesin. Tamam lan. Şimdi Erdem Sırt Sırtlı abi şimdi yanlış tanımıyorsam birçoğu en çok mail aç gözlü olduğu kesin. Onu başta söyleyeyim. Zaten YouTube kanalı da kapatılmıştı. Ona üzüldüm zaten. Abi, ERDEM SIRTLI abi senin sorunun ne? Tanrı aşkına amacın bah hesap bahanesiyle takılmakla bahane mi? E? Ulan hangi cesaretle hesap mail aç gözlü yapıyorsun? Ya bunu götüne kim kaldırıyor? Kanki sen bu özgüveni nereden alıyorsun? Hı? Hı? Lan ne bu özgüven amık? Sen hangi cesaretle sivillere laf alıyorsun birader he? Ulan senin sorunun ne lan? Hı? Şimdi, şimdi ben ne yapsam? Çünkü esir mi alsam yoksa rehin mi? Diktatör müsün oğlum sen? E? Ulan Erdem Erdem Sirtli bak beni iyi dinle. Bu YouTube öyle ne bileyim öyle kumarhaneye benzemez bura. Ne bileyim öyle küfürbazhaneye benzemez. Bak küfürbaz ayrı bir şey, hakaret hane ayrı bir şey. Öyle bir şey olsa oho ne anlamı kalır ne. Şimdi Erdem Sırt Sırt abiye hiçbir zaman yorumlara arkadaşlar değer vermemiş. Bu doğru. Ama her zaman değer verseydi oho. Yapacaksan bunu planlayıp yapman lazım. Eğer şey o söylediği hatayı yapmasaydı o zaman günümüzde maksimum af olurdu. Ama ne yaptı? Mallık yaptı. Hata bir, onu söylemeyecekti yani. Kopyayı söylemeyecekti. Mesela Er, ERDEM SIRTLI abi o Joker'ini söylemeden düşünecektin. Şimdi kimle o adam ne yapıyordu şimdi günümüzde? Ya ERDEM SIRTLI abi battı mı? Battı. Bu bir gerçek. Çünkü artık günümüzde detay kalmadı. Neden? ERDEM SIRTLI abi bir eskisine bakıyorum. Bir şu an günümüzde bakıyorum. Sadece The Up videosu amına koyayım. ERDEM SIRTLI abi kusura bakma ama sen çok kaşınıyorsun. Bu birincisi. İkincisi maillere aç gözlü davranıyorsun. Bu ikincisi. üç beş ton. En çok size de ezgi teslim ol dediğiniz bir şey cevabı teslim olmuyoruz. Gel bunu yüzüme karşı söylüyorsun. Öyle bağırıp da horlamazsın.
Bazı arkadaşlar Discord'um var mı diyenler olacaktır kanalım. Discord kanalım var tabii amına koyayım. Olmaz olur mu? Tabii ki var. Eğer Discord'un I D istiyorsanız ben yorumlara haber veririm. Siz rahat olun. Abiler sözünü tutar yiyen. Şimdi konumuz bu değil. Konumuz Erdem Sırtlı abi. Yanlış hatırlamıyorsam çoğunu neden kapatıldı en ufak fikrimiz yok. Ancak genelinde büyük ihtimal en fazla yaptıysa suç maksimum ya dolandırıcılık yapmış ya da kaçak dolandırıcı yapmıştır minimum. Benim tahminen. Çünkü genelinde eskisi gibi sarmıyor. Neden sarmıyor? Çünkü eski şey görüşü kaybetti abi. Yani Erdem Sırtlı abi kusura bakma ama yani bu videoyu izliyorsan Berat abilerden selam. Selam abi. Bu arada ben planım göre yalnız Er, Erdem Sırtlı abi hiçbir zaman değer vermedi. Hiçbir zaman hakları tanımadı. Battı mı değerimizi? Battı denilebilir. Orası kesin. Çünkü kanalı kapatıldı abi. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam ya gerçek ihtarına kapatıldı ya da üç, büyük ihtimal yetişkin ya kaçak yapmıştır. Büyük ihtimal. Belli oluyor. Yani çoğu insana ne demek istediğimi anlayacaktır. Çoğu insan çok fazla abone kazanamıyor. Zar zor kazanabiliyorlar. Günümüzde sağ kasmak istese de zar zor kasabiliyorlar. Zaten gameplay zaten çok pahalı. Neyse. Bir şey diyemiyorum daha da. O yüzden Erdem Sırtlı abi puanım on üzerinden bir. dokuz kırmamın sebebi şey sıkıntı değil. Asıl şey sıkıntılı. Açgözlü maillere sıkıntılı. Şu mail sahnesi puan veri bir. Hem nah gibi hem de üstüne üstüne yetişkin küçük görüyor. Üstüne üstüne yetişkin aç gözlü hırslı davranıyor. Sanki at hırsızı değil, sanki horse thief I Q. Sanki at hırsızı. Neyse. Bu bir bahaneydi neyse. Neyse arkadaşlar, eleştiri bu kadardı. Daha fazla bu tür videoları seviyorsanız lütfen destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.